Devam ediyoruz sevgili seyirciler. Profesör Doktor Yavuz Akpınar bu gece konuğumuz ve ortak alfabeyi konuşuyoruz ve Türk dünyası çerçevesinde de tabii hocamızın tespitlerini dinliyoruz. Ee, benim gördüğüm insanların merak ettiği özellikle mesela Türkçenin gerçekten zengin bir dil olup olmadığı.
Aslında bu dünyanın bütün dilleri için sorulabilecek bir sorudur. Dil işlenirse, yani edebi dil olarak, bilim dili olarak işlenirse zenginleşir. İşlenmezse fakir kalır. Bir de birçok insan bu meselenin farkında değil. Sözlükteki kelime sayısı ne kadar fazla ise dilin o kadar zengin olduğunu düşünür. Bu tek başına bir ölçü değildir. Dili kullanma meselesi var. Türkçe'de sondan eklemeli bir dil olduğu için ve fiillerin sayısı dünya dillerine, yani diğer grupta olan dillere göre daha fazla olduğu için siz çok rahatlıkla bir fikri üç beş türlü ifade edebilirsiniz. Ama dediğim gibi işlenirse dil zenginleşir. Bakın basit bir şey söyleyeyim. Yunus Emre zamanında Türkçenin kelime hazinesi muhakkak bugünkünden çok çok azdı. Peki Yunus o kadar güzel şiirleri nasıl yazabildi? Demek ki kelime sayısının az olması güzel bir dil oluşturmak için, yüksek ifade kabiliyeti olan bir dil oluşturmak için engel değil. Mesele sanatkarlıkta. Dili yaratıcı kullanabilmekte. Bu dünyanın bütün dilleri için geçerlidir.
Peki e, mesela şu anda ekrana yansıyan K J'deydi mesela dünya dilleri arasındaki yeri ne diye.
E, yani bütün Türk,
Şimdi yeri ne derken mesela neyi kastediyoruz? Ee, en çok konuşulan kaçıncı dil gibisinden mi?
belki onu, belki tabii yani Türkler aşağı yukarı bugün günümüzde bütün Türk soyundan olan insanları toparlarsanız iki yüz elli milyon civarında ediyor. E tabii o zaman baktığınızda dünyanın en çok konuşulan dillerinden birisi olarak görünüyor. Tabii birçok dilden sonra geliyor ama iki yüz elli milyon da, hatta yüz milyon bile olsa az değil artık dünyada.
Evet. Peki şimdi şöyle e, devam edelim. İsmail Gaspıralı, siz tabii e, duygusal bir bağ da kurmuşsunuz artık onunla belli ki.
Evet, <laughs> öyle görünüyor.
Hatta kendinizi yayından önce eleştirdiniz bile. Yani belki bu kadar e, ileri gitmemek lazımdı diye.
E, bilim adamının e, objektif olması lazım ama milli meseleler söz konusu olduğu zaman bazen o çizgiyi tutturamıyorsunuz.
Ama Gaspıralı hakikaten tutkulu bir insan.
Ben hayran olduğum bir insan, doğru.
Evet e, ve onda da bir adanmışlık var.
Ama neyine hayranım Pelin Hanım, neyine hayranım? Milleti için o kadar çalışmasına hayranım. Bu bize örnek olmalı. Yani çok az idealist aydın vardır ki milleti için bu kadar fedakarlık yapsın. Yani düşünebiliyor musunuz? Gazetesini çıkardığı zaman seksen üçte üç yüz elli, dört yüz tane, beş yüz tane okuyucusu var Allah aşkına.
Nasıl bir irade sahibi, bütün servetini bu işle harcıyor. Hatta yeri gelmişken söyleyeyim, Gaspıralı hanımına da medyunu şükrandır eski tabirle. Hanımına çok saygı gösterir. Çünkü gazeteyi çıkarmasında, matbaasını kurmasında hanımı ve annesi mücevherlerini vermişlerdir. Hatta o zaman tabii kumaş da bir servettir. Annesi sandığındaki kumaşları e, Gaspıralı'ya satması için vermiştir. Ve mücevherleri de kefalete, yani rehin olarak daha doğrusu verir ve matbaasını kurar. Yani onlar bu kadar büyük fedakarlık gösteren kadınlardır.
Peki bu söylediğiniz hanımı Yusuf Akçura'nın akrabası olan hanım mı?
Akrabası tabii. Bunlar e, İdil Ural bölgesinde sanayici, düşünün. on dokuzuncu yüzyılın ortalarında sanayiciler bunlar. Büyük çuha fabrikaları var ve Rus ordusuna askeri kıyafet dahi üretiyorlar. Çuhayla, yani o günkü Rus şartlarını düşünün, Rus askerinin kıyafetini, paltosunu düşünün. O sıkıştırılmış kalın yün kumaştır. İşte onları imal ediyorlar. Dolayısıyla büyük bir fabrikatör ailedir Akçurin ailesi. O aileye mensuptur. Yusuf Akçura da aynı ailedendir, yakın akrabadırlar.
Şey çok garip bir şey.